Dağıldıkan çeksin, dağıldıkan.
Nevşehir İ H H Şube Başkanlığı'ndan gelen tırımız da açılıyor. Allah gönderenden, vesile olandan razı olsun. Birazdan dağıtım başlayacak inşallah.
Çekmeye devam ettir. <clears throat> Bu zor günümüzde, bu zor günümüzde Nevşehir'den kardeşlerimiz erinmemişler, işleri güçlerini bırakmışlar. Bizlere destek olmak için evlerinde ne varsa eğer, kıyafet olan kıyafetini evinde uğraşmamış. Şimdi birazdan paketler açacağım, göreceksiniz. Uğraşmamış, iş, iş gücü bırakmışlar. Hepsi evlerinde poğaçalar, börekler yapmışlar. Bizler için. Hepsi buraya göndermişler. Bu yardıma vesile olan, bizleri bu konuda burada yalnız bırakmayan tüm Nev- Nevşehirli kardeşlerimize hepiniz adına buradan Allah razı olsun bin kat bin kat teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hey Nusret, şu arabayı az yanaştır hele. Şu arabayı az yanaştır hocam. Şuradan.
Arabalara buradan verek yan tarafa.